Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel klima çalışmıyor, bir türlü çalıştıramıyorum, ne yapmalıyım, bu sorunu nasıl çözüme ulaştırabilirim? Bunları sizlere aktarmaya çalışacağız. Vestel klimanızın bağlı olduğu elektrik kablosunu kontrol etmelisiniz. Kablo ile ilgili bir problem oluşmuş olabilir. E, klimanızın anakartında sorun olabilir. Böyle bir durumda mutlaka servisten yardım almalısınız. Klimanızın gazı bitmiş olabilir. Bunu kontrol ettikten sonra eğer böyle bir durum varsa gaz takviyesi yapılması gerekiyor. Yani Vestel klimanız çalışmıyorsa birçok sebepten dolayı çalışmıyor olabilir. Bunun kontrolü gerçekleştirilmesi gerekiyor. Uzman birinden yardım alabilirsiniz. Vestel klimanızı resetleyebilir. Vestel klimanızı elektrik gittiğinden mutlaka emin olmanız gerekiyor. Bundan da eminseniz yetkili servis çağırmak dışında herhangi bir çözüm yöntemi ne yazık ki bulunmuyor. Uzman kişinin kontrolü ve arıza varsa arızanın tespiti yapılması gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.